Hello everybody, welcome back to our YouTube channel. This is your English teacher again, Miss Kaymak. How are you? I'm okay, thank you. Now let's remember what we did last week. Last week we learned the vocabulary related Unit eight bookworms, like book types, right? And also we practiced prepositions of place and we did some exercises together. And this week we are gonna practice simple past and we are gonna do some exercises again and we are going to do the tests of the units. Then let's start. Okay, let's start with the simple past. Simple past yani geçmiş zaman. Arkadaşlar bu konuyu bir önceki ünitelerimizde zaten detaylı olarak görmüştük. Bu ünitede bir göz gezdirecek olursak bizim sadece geçmiş zamanda olumlu cümlelerde canımızı sıkan tek konu irregular verbs'tü. Yani düzensiz fiiller. Çünkü neden? Biz İngilizce'de geçmiş zamanlı cümleler kurarken her zaman olumlu cümlelerde fiillerin ikinci hallerini kullanıyorduk. Düzenli fiillerde bu durum birkaç basit kuralla halledilirken düzensiz fiillerde durum aynı şekilde değildi. Çünkü düzensiz fiillerde fiilin ikinci halleri herhangi bir kurala bağlı olmaksızın değişebiliyordu. Şimdi listeye bir bakalım. Birkaç örnek vermek gerekirse. Be olmak fiili was were oluyor. Herhangi bir mantığı, kuralı yok. Bunları ne yapacağız? Öğreneceğiz. Ezberleyeceğiz daha doğrusu. Mesela buy, satın almak fiili ne oluyor? Bought. Come, gelmek fiili ne olmuş? Came. Know, bilmek fiili ne olmuş? Knew. Ya da think, düşünmek fiili ne olmuş? Thought gibi. Yani düzensiz fiillerde tamamen fiillerin ikinci halleri ne oluyor? Değişiyor. Kimi zaman aynı kalan e, kaldığı durumlarda oluyor. Şimdi bu düzensiz fiilleri nasıl kolay bir şekilde ezberleyebiliriz? Geçen haftaki videolarda aslında bahsetmiştim. Biraz işin içine müzik ve ritim katınca aslında bu fiilleri ezberlemek çok da zor olmuyor. Şimdi sizlerle Şehit Onbaşı Murat Şengöz İmam Hatip Ortaokulu'nda yedinci sınıflarla birlikte yaptığımız bir ritim çalışmasını paylaşacağım. İzleyelim.
When I say ring, you say bang. Ring, ring. When I say guess, you say got. Guess, guess. When I say understand, you say understood. Understand? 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 When I say do, you say did. Do, do. When I say win, you say won. Win, Be. When I say be, you say was were. Be, be. When I say it, you say ate. Eat, eat. When I say have, you say had. Have, have, had. When I say lose, you say lost. Lose, lose, lost. When I say fall, you say fell. Fall, fall, fell. When I say tell, you say told. Tell, told, tell, told. When I say give, you say gave. Give, gave, give, gave. When I say see, you say saw. See, saw, see, saw. When I say no, you say knew. No, knew, no, knew. When I say buy, you say bought. Buy, bought, buy, bought. When I say take, you say took. Take, took, take, took. When I say run, you say ran. Run, ran, run, ran.
Evet arkadaşlar, sizler de evlerde düzensiz fiilleri çalışırken işin içine ritim katabilirsiniz. Böylelikle işlerin daha da kolaylaştığını göreceksiniz. Bu listeyi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar bu şekilde. Lütfen bunları defterlerinize yazın, güzelce çalışın ve ezberlemeye çalışın lütfen. Şimdi konuyu baştan tekrar anlatmayacağım. Bu konuyla alakalı sıkıntıları olanlar YouTube'da koyduğum diğer videoları izleyebilirler. Geçen haftanın e, ünitesinde bu konuyu detaylı olarak ele almıştık zaten. Şöyle genel olarak toparlayacak olursak, geçmiş zamanda olumlu cümlelerde fiillerin her zaman ikinci halini kullanıyoruz. E, düzensiz fiillerde ikinci halleri tamamen değişiyordu belli bir kurala bağlı kalmaksızın ve bunları ezberliyorduk, değil mi? Şimdi örnek cümlelere bakacak olursak olumsuz cümlede ne yapıyorduk? Fiilin ikinci halini kullanmıyorduk. Sadece didn't e, olumsuzluk ekini koymamız yeterliydi. Ardından fiilin birinci halini koyuyorduk. She didn't go to school yesterday. O dün okula gitmedi. Ne koyduk sadece? Didn't. Yani İngilizce'de geçmiş zamanda olumsuzluk eki neymiş? Didn't. Soru cümlesine baktık. Soru cümlesinde en başa ne koyuyoruz arkadaşlar? Did. Öznemiz ne olursa olsun, I, you, we, they, he, she, it, Ali, Ayşe, Ahmet kim olursa olsun soru cümlelerinde en başa ne koyuyoruz? Did. Did she go to school yesterday? O dün okula gitti mi diye sorduk değil mi? Kısa cevaplarda yes she did e, ya da no she didn't diye cevap veriyorduk arkadaşlar. E, bu konuyu bu şekilde toparlamış olalım. E, egzersizlere birlikte başlayalım.
Okay everybody, let's look at this activity. Let's do it all together. Okay, one. I blah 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 a Spanish dictionary from the bookshop yesterday because I needed it to do my homework. Buy. Buy satın almak fiili. İspanyolca sözlük satın aldım diyeceğiz. Yani fiilin ikinci halini kullanacağız. Buy ne oluyor? Bought. Tom blah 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 leave the library at half past three and blah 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 meet with his friend Sally. Evet, Tom üç buçukta kütüphaneyi terk etti ve arkadaşı Sally ile buluştu diyeceğiz. Yani terk etmek ve buluşmak fiillerinin ikinci hallerini göreceğiz şimdi. Leave, left, meet, met. Three. My brother blah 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 go hiking in the forest. Hiking'e gitti abim diyeceğiz. Go fiili, gitmek fiilinin ikinci hali neydi? Went dediğimizi duyar gibiyim. Harika. Last weekend I didn't go out with my friends because I blah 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 have lots of homework. Geçen hafta arkadaşlarımla dışarı çıkmadım. Bakın didn't, olumsuzluk eki, didn't go out, dışarı çıkmadım. Çünkü bir sürü ödevim vardı. Bir, bir, bir sürü ödeve sahiptim diyeceğiz aslında. Sahip olmak fiilinin ikinci hali neydi? Had. Okay, five. My sister was very ill yesterday, so mom her to the hospital. Take fiilini kullanmamız gerekiyor. Bu bir kalıp arkadaşlar. Take someone to blah blah blah. Take someone, yani birini bir yere götürmek. Cümleye bakalım. Dün kardeşim çok hastaydı. Bu yüzden annem onu hastaneye götürdü diyeceğiz. Yani take'in ikinci halini biliyor olmamız gerekiyor. Took dediğimizi duyar gibiyim. I'm a real bookworm. Ben gerçek bir kitap kurduyum. So my dad some good sites for me last night. And I blah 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 to read books online. Evet, ben gerçek bir kitap kurduyum. Bu yüzden babam geçen gece e, benim için güzel siteler buldu diyeceğiz. Find bulmak fiili, buldu demek için. Yani geçmiş zamanda söylememiz için onun ikinci halini söylememiz gerekiyor. Find ne oluyordu? Found dedik. Devamına bakıyorum. I, evet ben online kitap okumaya başladım diyecek. Begin başlamak. Başladım demek için begin fiilinin ikinci halini biliyor olmamız gerekiyor.
Began. John blah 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 his dictionary, so I mm-hmm, his, uh, him mine. John sözlüğünü kaybetti. Lose kaybetmek fiili. Kaybetti diyeceğiz. Lose ne oluyor? Lost. Bu yüzden de ben kendiminkini ona ödünç verdim. Lend ödünç vermek. Ödünç verdim demek için lend fiilinin ikinci halini biliyor olmamız gerekiyor. O da lent. Sadece son harfi değişiyor. The library was very quiet. Kütüphane çok sessizdi. We blah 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 at a table and our storybooks. Biz bir masaya oturduk ve hikaye kitaplarımızı okuduk diyeceğiz. Sit oturmak fiilinin ikinci hali sat ve read okumak fiilinin ikinci hali read. Arkadaşlar bakın aynı şekilde yazılıyor. Görüyorsunuz harf dizilimi olarak aynı. Sadece telaffuz değişiyor. Birinci halinde read diye okuyoruz. İkinci hali read. Tamam. dokuza baktık. I blah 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 one of my old friends in the street yesterday and he blah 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 me about his new jobs and plans. Evet, dün sokakta eski arkadaşlarımdan birini gördüm diyeceğiz. Görmek fiilinin ikinci halini kullanacağız. Nedir? See, saw. Ve o bana yeni işi ve planlarından bahsetti. Planlarını söyledi. Tell, söylemek fiilinin ikinci halini kullanacağız. Nedir? Told tabii ki. Okay, everybody. Now let's go on with your red book, vocabulary book, okay? It was your homework. Uh, I gave this page as homework to you. Now let's check your answers. The first one is on. This one is between. This one is in. This one is near. This one is under. This one is mm-hmm, good job, behind. And this one is over. And this one is in front of. Okay, let's look at this page all together. We are going to look at the picture and read the sentences and write the correct preposition of place. Let's look at them all together. One. There is a clock, blah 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 the computer. Bakıyoruz cümleye. Bilgisayarın nokta nokta noktasında bir saat var diyeceğiz. Bilgisayarın neresinde saat var? Üzerinde. Üzerinde ifadesini karşılayan İngilizce ifade nedir? Over.
The guitar is blah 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 the table. Gitar masanın neresinde? Next to, bitişiğinde. The teddy bear is blah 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 the bed. Teddy bear, oyuncak ayı yatağın üzerinde, on. The ball is blah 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 the table. The ball, hmm, top masanın neresinde? Under. The school bag is the bed. School bag, okul çantası yatağın next to. The box is blah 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 the bed. Kutu yatağın in front of. And there is a racket blah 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 the box. Ee, kutunun nokta nokta noktasında bir raket var. Neresinde? İçinde. In. Okay, everybody, now let's do the test all together. I gave these pages as homework to you, and now it's time to check your answers, answers all together. Let's start. Tony is sitting blah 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 the bookcase and reading a book. Tony kitaplığın nokta nokta noktasında oturuyor ve kitap okuyor. Kitaplığın neresinde oturuyor? Önünde. Önünde ifadesini karşılayacak kelime nedir İngilizce'de? In front of. Devam ediyorum. You can use a dictionary to <clears throat> blah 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 the words for your English homework. İngilizce ödevinde bilmediğin kelimelere bakmak için kelimelere bakmak için sözlük kullanabilirsin diyor. Şimdi words, kelimelere bakmak için buraya bakmak fiilini koyacağız. Şıklara bakalım. Look for. Look for, bakmak. Daha çok aramak anlamında. Birine bakıyordum. Deriz ya böyle içeri gireriz tık tık tık. Aa, özür dilerim, birine bakmıştım deriz. Onun gibi düşün. Aa, sorry, I was looking for someone. Look, looking for someone. Birine bakmak, birine aramak gibi. <clears throat> O yüzden buraya olmaz. Come back, geri dönmek olmaz. Take care of. Bu da bakmak ama ilgilenmek anlamında bakmak. Mesela kedime bakar mısın? Can you please take care of my cat gibi. İlgilenmek anlamında. Ama sözlükten bir kelime bakmak e, kelimesinin tam olarak karşılığı look up. Look up words. Sözlükten kelime bakmak anlamında arkadaşlar. üçe geçtik. The cat is blah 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 the table but the dog is blah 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 the table. Kedi masanın nokta noktasında, köpek masanın nokta noktasında diyeceğiz. Kedi masanın üstünde on, köpek altında under dedik. Devam ediyorum. I forgot my dictionary at home today. Can you blah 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 me your dictionary? Here you are. You can give it back to me in the next class. Sözlüğümü evde unutmuşum. Senin, seninkini Can you? Hmm, seninkini bana ödünç verebilir misin diyeceğiz. Ödünç vermek lend. Can you lend me your dictionary? Bana sözlüğünü ödünç verebilir misin dedik. Beşe baktık. Books do you like reading? I enjoy novels. Buraya bir soru kalıbı gelecek arkadaşlar. <clears throat> Özür diliyorum. <clears throat> Hangi soru kalıbının geleceğini de cevap belirliyor. <clears throat> I enjoy novels. Ben romanları seviyorum. Yani büyük ihtimalle ne tür kitapları seviyorsun diye soracak. Ne tür soru kalıbı için biz İngilizce'de what kind of kullanıyoruz. What kind of books do you like reading? Ne tür kitapları okumaktan hoşlanıyorsun? Altıya baktık. Where were you last night? I blah blah you but there was no answer. I was at the cinema with my sister. Where were you last night? Geçen gece neredeydin? Seni aradım ama cevap alamadım diyeceğiz. I called you. I met you. Seni tanıştım, senle tanıştım ama cevap alamadım olmaz. Seni kaybettim ama cevap alamadım olmaz. Seni hissettim ama cevap alamadım olmaz. Ne olacak? Seni aradım ama cevap alamadım. yediye baktık. The bookshelf is blah blah the wall, blah blah blah, blah the television. Bookshelf e, raf arkadaşlar, kitap rafı. Kitap rafını tarif edeceğiz. Duvarın neresinde? On, üzerinde. Televizyonun, e, özür dilerim, duvarın üstünde, televizyonun neresinde? Üzerinde. Bu on over farkı bayağı karışıyor. Ne şekilde ayırmıştık arkadaşlar? Eğer temas ediyorsa e, rafın duvara temas ettiği gibi on kullanıyoruz. Ama temas yoksa üzerinde demek istiyorsak ne kullanıyoruz? Over kullanıyoruz. Devam ettik. I went to the shopping center and blah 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 a present for my best friend yesterday because it's her birthday next week. Alışveriş merkezine gittim ve en yakın arkadaşıma bir hediye satın almak, satmak, davet etmek, kaybetmek. Bir hediye satın aldım diyeceğiz. Devam ettik. Sally buys a music, blah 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 every week. She likes reading about singers. İkinci cümle daha çok bu boşluğun cevabını veriyor bize. İkinci cümlemize baktık. She likes reading about singers. Nelerden hoşlanıyor? Sanatçılar hakkında okumaktan hoşlanıyor. O zaman ne alır? Bir müzik dergisi alır. Magazine. Okay, ten. Who is your favorite blah blah blah? J K Rowling. She wrote the Harry Potter books. En sevdiği nokta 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 kim? Rowling, çünkü o Harry Potter kitaplarını yazdı. O zaman neyi soracak? En sevdiğin yazar kimdir diye soracak. Yazar nedir? Author.
Devam ettik. Where is Peter? Peter nerede diyor. Peter bir kitap alıyor. Ne diyor? Can I borrow this book please? Bu kitabı ödünç alabilir miyim lütfen diye soruyor. Peter büyük ihtimalle bir kütüphanede. Değil mi? In the bookshop. Ee, bir kitapçıda diyor burada. Kitapçıda olamaz. Çünkü neden? Can I borrow this book diyor. Borrow ödünç almak. Kitapçıdan biz kitapları ödünç almıyoruz, değil mi? Satın alıyoruz. O yüzden kitapçı olmaz. In the library, kütüphanede. Büyük ihtimalle cevap bu. At the shopping mall, alışveriş merkezinde değil. At the kiosk, büfede de değil. Kütüphane arkadaşlar cevap. Çünkü hangi fiilden dolayı kütüphane? Borrow, ödünç almak. Devam ettik. Sarah is going on holiday. She wants to buy something to read on the plane and she likes reading about events happening in the world. What can she buy in the bookshop? Sarah bir tatile gidecek ve uçakta okumak için bir şeyler satın almak istiyor. Ee, dünyada olup biten hakkında, olup bitenleri okumayı seviyor. O zaman ne almalı? Bir gazete almalı. Devam ettik. Dino is behind the box. Which, which picture shows him? Dino is behind the box. Kutunun arkasında. Görselini, hangi, bu cümlenin görseli hangisi? Kutunun arkasında. I think B. Which one is different? Hangisi farklıdır? Bookshop, library, bookworm, kiosk. Kitapçı, kitap kurdu, kütüphane, büfe. Bunların hepsi bir yer. Ama bookworm kitap kurdu. Bir sıfattır arkadaşlar. Cevap Ceyhan olacak. on beşe baktık. Find the false matching. Yanlış olan eşleşmeyi bulun. On üzerinde, bu doğru. Next to bitişiğinde, bu doğru. Under altında olması lazım ama burada kurt arkasında, yanlış olan under. Devam ettik. Anna had a busy week. What did she do on Saturday? Anna çok yoğun bir hafta geçirdi. Saturday, cumartesi günü o ne yaptı bakalım. Burada bir parti gibi bir şey var. Şıklarda parti arayacağız. Birthday party. Yes.